Herkese merhaba. Ee, Bu videoda sizlere bisiklet incelemesi yapacağım. Yanımda görmüş olduğunuz e, Cube markasının Stereo yüz kırk modelinin incelemesini yapacağım sizlere. <clears throat> E, İsimden de anlaşılacağı üzere kadromuz yüz kırk milimetre travel'a sahiptir. E, Arka tekerimiz, arka teker çalışma mesafesi yüz kırk milimetredir. Ön maşamız ise yüz elli milimetre çalışma mesafesine sahiptir. E, Kadrodan biraz bahsedecek olursak, e, ön üçgen kısmımız, ön kısmımız kadromuzun e, karbon kompozit malzemeye sahiptir. Karbon e, diye geçmektedir. Arka kısım ise alüminyum malzemeye sahiptir. E, kadromuzun alın borusu açısı altmış altı buçuk derecedir. E, bu da hem inişlerde hem tırmanışlarda dengeli bir performans sunmaktadır bize. Yine sele borusu açımız yetmiş dört buçuk derecedir. Bu da tırmanışlarda yine yardımcı olan bir açı diyebiliriz. E, bunun dışında e, arka süspansiyonumuz Fox markasının D P X iki modelidir. Kashima kaplamalı bir model. Ee, yine önde de e, Fox'un e, Kashima kaplamalı otuz altı serisinden e, Grip iki damper sistemine sahip bir süspansiyon bulunmaktadır. Ee, yine Fox'tan bahsetmişken e, dropper postumuz da yine Fox markasının transfer modelidir. Yine bu da e, Kashima kaplamalı ve yüz elli milimetre çalışma mesafesine sahiptir. E, bunun dışında vites sisteminden bahsedecek olursak e, arka aktarıcımız SRAM markasının G X Eagle serisindendir. on iki vitesli bir modeldir. Yine rublemiz de arka aktarıcı ile aynı G X serisidir. on iki e, vitesli ve on elli e, dişli oranlarına sahiptir. En küçük dişlimiz on, en büyük ise elli dişe sahiptir. E, bu da tırmanışlarda oldukça e, kolaylık sağlayan bir sistemdir, bir teknolojidir. E, ayna koldan bahsedecek olursak SRAM markasının X bir serisidir, X bir modelidir. E, karbon ayna koldur tıpkı e, kadromuz gibi. E, ayna kolun yüz yetmiş milimetre kol uzunluğuna sahiptir ve otuz iki T dişliğe sahiptir. Öndeki yaprağımız otuz iki dişlidir. Ee, arka aktarıcımızın vites kolu SRAM'in N X modelidir, N X Eagle serisidir. Ee, frenlerden bahsedecek olursak SRAM'in Code R modelidir. dört pistonu downhill frenidir. Ee, kokpit kısmından bahsetmişken gidon ve gidon boğazından da bahsedeyim ben sizlere. Ee, gidonumuz Race Face markasının e, seksen milimetre uzunluğunda R otuz beş modelidir. E, bu da yine karbondur, e, tıpkı kadromuz ve ayna kolumuz gibi. Gidon boğazımız ise alüminyum yapıda ve elli milimetre uzunluktadır. Yine Race Face markasının ürünüdür. E, elciklerimiz ve e, selemiz S D G markasının e, ürünleridir. E, bunun dışında pedallardan bahsedebilirim sizlere. Yine Cube markasının All Mountain modeli bir pedala sahiptir. E, yaklaşık üç yüz kırk gram bir ağırlığa sahip. E, jantlardan bahsedecek olursak Newman markasının e, A otuz modelidir. E, iç genişliği isminden de anlaşılacağı üzere otuz milimetredir. E, göbekten bahsedecek olursak arka göbeğimiz e, Star Ratchet denilen e, Dişli yapısına sahiptir. Yani sıradan tırnaklı sistemlerden ziyade bir dişli sistemiyle e, çekiç gücünü sağlamaktadır. Ön ve arka lastikler Schwalbe markasının ürünleridir. Önde iki otuz beş genişliğinde Magic Mary modelli E D X hamura sahip bir lastik mevcuttur. Bunun dışında genel olarak bisiklet on iki nokta dokuz kilo ağırlığa sahiptir. Bu bir fabrika verisidir. on iki nokta dokuz kilo. Pedallarla birlikte muhtemelen on üç nokta iki kilogram bir ağırlığa sahip olduğunu düşünüyorum. Henüz tartmadım ama yaklaşık olarak bu civarda bir ağırlığa sahiptir.